Mısra nereye? Geliyorum, dikkat et.
Son çektiklerini beğendim. Bir tane
يمنع منعا باتا استخدام فلاش التصوير داخل القصر، كما يمنع تجاوز الحواجز الموضوعة عند مداخل الغرف أو دخول الغرف أو لمس القطع الأثرية أو التصوير بداخلها. سيتم اتخاذ الإجراءات القانونية بحق من.
Yuvarlak taraf çok daha şey.
Vakit kalmaz. Vakit kalmaz, bir de enerjimiz kalmaz. Tefriş nedir?
Tefriş e, toplantısı mı?
Hı. Bakayım.
Amasya'ya geçtik. Amasya'nın tarihi kültürünü, Tokat'a geçtik. Oranın tarihi kültürünü, Tokat'ın ardından Çorum'a geçtik. Hattuşa'ya, Alacahöyük'e gittik. Oradan Yazılıkaya'ya gittik. Hepsi gösterdik, anlattık. Çok güzel bir yerdi. Çok fa- katı, çok farklı ülkemizin dört bir kolundan gelen öğrenci kardeşlerimiz hepsi çok değerli, çok başarılı. İnşallah buraya şu anda kırk sekiz tane rehber, yani adayı olan, sınavdan sonra başarılı olan arkadaşım inşallah her biri birer otobüs, on beş günde bir, ayda bir otobüs buraya Kastamonu'ya getireceğini düşünüyoruz. İnşallah Kastamonu'yu daha da tanıtacağımıza inanıyoruz. Amaç burada bu arkadaşlarımızın birçoğu zaten bölgeleri var. Özellikle Ege bölgesi olan var, Doğu, Kara-, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi kokartı olan var ama sağ olsunlar Karadeniz'i de almak istediler. Karadeniz'e de tur çıkarmak istedikleri için onlar bizlerle birlikte burada bir çok e, meşakkatli, Bir haftadır beraberiz. İnşallah e, Safranbolu, Karabük'te bu yolculuk sona erecektir.
Son iki yıldır Kapadokya Üniversitesi'nde turizm rehberliği yüksek lisansımı yaptım ee, ve kokartımı almak için uygulama gezisine çıktım. Bu benim ikinci gezim. İlkini İç Anadolu'da yaptık. İkinciyi Doğu Karadeniz bölgesinde ağırlıklı olarak. Daha sonra Orta Karadeniz bölgesine doğru ilerledik. Ee, bu bizim beşinci durağımız oluyor Kastamonu. Ee, önce Trabzon'dan başladık. Daha sonra e, Ordu, Sinop, e, Samsun, Çorum e, ve Tokat bölgesini gezdik. Son olarak bugün buraya geldik. Burayı çok beğendik, çok sevdik. Hem turistik değerleri olarak e, hem de gastronomik lezzetleri olarak e, Kastamonu açıkçası beni çok şaşırttı. İnşallah kokartımı aldıktan sonra e, ilk turumu buraya düzenlemek istiyorum.
altı bin üç yüz yirmi altı sayılı yasayla artık Türkiye'de turist rehberliği profesyonel bir meslek haline geldiğinden üniversitenin farklı farklı bölümlerinden ve farklı disiplinlerden gelen kişiler belli müf-, müfredatı tamamladıktan sonrasında mecburi bir zorunlu eğitim gezisine çıkıyorlar. Bu eğitim gezisi kapsamında da Kastamonu memleketimizin güzide duraklarından milli mücadelede oynamış olduğu kurtuluş münasebetiyle ziyaret noktalarımızdan bir tanesi. Bu sebepten Kastamonu'ya geldik.
Toplamda iki tane bölgem var. Bu da inşallah üçüncü bölgem olacak. Karadeniz bölgesi e, eğitim gezisindeyiz. E, Trabzon'dan başladık. E, şu anda da Kastamonu'dayız. Kastamonu'da e, güzergahımız içerisinde bulunan şehirlerden bir tanesi. Şehrin tarihi dokusu şu anda geldiğinden itibaren gerçekten e, olduğunca etkili bir, özellikle şu arkamda görmüş olduğunuz anıt e, tarihi bir dokuya sahip. E, bunların haricinde e, müzesinden bahsedebilirim. Asya Arkeoloji Müzesi e, benim anlatım konumda, konum da aynı zamanda. Ee, içerisinde çok farklı eserler mevcut. Ee, bu eserlerden en çok dikkatimi çeken Taprami Çanağı. Mutlaka Kastamonu'nu ziyaret eden ee, insanlar olursa e, gelip görmesini öneririm.